Boş konuşuyoruz, boş. Bütün bir ömür içinde söylediğimiz 1 milyon kere 1 milyon laf, arayıp da bulamadığımız tek cümle için. Arayıp da bulamadığımız, arayıp da bulur gibi olduğumuz, bulur gibi olup da yine elden kaçırdığımız, elden kaçırıp da tekrar bulur gibi olduğumuz, tekrar bulur gibi olup da artık aramaya lüzum görmediğimiz tek cümle için. O cümle nedir? O cümle. Ben o cümleyi bilmiyorum. Fakat bütün mevcutlarla beraber bütün cümlelerin içinde eridiği ve yok olduğu tek bir kelime biliyorum. Her an söyleyip de hiçbir an hakikatine yaklaşamadığımız ve yaklaşamayacağımız tek kelime: Allah. Ve gerisi boş, bomboş konuşmaktan, bir hastalıklı dırdırdan başka nedir ki? Keşke ben Allah kelimesinden başka ağzından tek söz çıkmayan bir dilsiz olsaydım. Mesela şu ağaç ve ağaç konuşuyor. Allah'ım, sana büyük derken kafamın büyüklük üstündeki bilgi ve kavrayışının utançtan yokluğa can attığını duyuyorum. Ey büyüklüğün yaratıcısı Allah'ım, sana yok diyenleri bir tarafa bırak, var diyenler bile beni incitiyor. Zira varlık zatıyla ve her şeyiyle senin kulun ve oyuncağın. Sen o kadar varsın ki sana var demek seni kuluna ve oyuncağına tasdik ettirmek gibi geliyor bana. Ah! İmanın öyle bir derecesini seziyorum ki o derecede konuşmak yok mu? Konuşmak, o bile küfür. İşte ben bu yüzden dilsizim.